ASFİM kurslarımız on üç ilçedeyiz. Buralarda biz zumba, aerobik, fitness, ileri yaş jimnastiği, Parkinson hastalarının önleyici sporlar yaptırıyoruz.
Bu benim ikinci dönemim. Eee, Pilates'le başlamıştım. Şimdi fitness'a geliyorum. Hocalarımız da çok iyi sağ olsunlar.
Yeni dönemimiz geçen hafta başladı. Bu iki aylık periyotlarda biz bu dönemleri hazırlıyoruz. Bize ulaşmak için gençlik spor nokta antalya bel nokta t r'den online bize kayıt yapabilirler kurslarımıza. Bütün kurslarımız ücretsizdir.
İşte günlük hayatımı daha konforlu geçirmek için, daha hareketli olmak için, daha sağlıklı olmak için tercih ettim. Belediyemiz de bu ücretsiz hizmeti sununca başvuruda bulunduk ve başladık. Gayet keyifli gidiyor, güzel gidiyor şu anda. Bu hizmetler bizim daha sağlıklı bir şekilde bu olgunluk yaş döneminde ve konforlu bir yaşam sürmemiz için bize bir olanak sağlıyor aslında. Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederim.
Hocalarımız çok iyi ilgileniyorlar. Daha önce fitness'a geldim. Şu anda pilates'e geliyorum. Ben çok mutluyum buraya gelmekten. Çok memnunum yani belediyemizin böyle bir programı yaptığı için çok memnunum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.